Nisa suresinde Cenab-ı Hak kadınlarla iyi geçinin, onlara güzel davranın buyurmaktadır. Yine Efendimiz buyuruyor, müminlerin iman bakımından en mükemmeli huyu iyi olandır. Sizin iyi olanınız kadınlara karşı hayırlı olanınızdır. Yine kocasını memnun ederek Allah yolunda vefat eden bir kadının yeri cennettir buyuruluyor. Yine veda hutbesinde Efendimiz şöyle bir ikazda bulunuyor. Ey insanlar, kadınların haklarına riayet ediniz. Onlara şefkat ve merhametle muamele ediniz. Onlar hakkında Allah'tan korkmanızı tavsiye ederim. Siz kadınları emanet, Allah'ın emaneti olarak aldınız. Onların namuslarını ve iffetlerini Allah adına söz vererek helal edindiniz. Hangi sistemde var bu? Yine Ya Resulallah, kadınlarımızın bizim üzerimizde hakkı nedir diye sorulan Efendimiz şöyle buyurmuştur. Yediğiniz ölçüde yedirmek, yediğiniz seviyede giydirmek, yaptıkları hatalar karşısında onların haysiyetlerini rencide etmemek. Burası çok mühim. Yaptıkları hatalar karşısında onların nefislerini rencide etmemek, tavsiye etmek, affetmek, yaptığı işin çirkin ve edep bakımından yanlış olduğunu kendilerine ikaz etmek, öğüt vermek.
Affetmek. Ama onu da incelikle, bir zarafetle yapacak.
Tabii, tabii, hem de nasıl?
Kaba değil, kaba değil.
Nasıl? İnsan bir çiçeği kopartabilir mi? Daha yeni açmış bir fidanı kopartabilir mi? Kopartırsa o fidanı tekrar dikse tutar mı?
Tutar mı?
Diğer bir hadis-i şerifte Efendimiz buyuruyor. Allah'ım iki zayıf kimsenin, yetim ve kadının hakkını yemekten sana sığınırım. Velhasıl kadınlara İslam lütfettiği hakları ve insan değeri verebilen başka hiçbir sistem yoktur ve mümkün değil.